Küçükbaş işine başladım geçen yıl 9. ayda. 100 kadar koyunum var işte. Onunla uğraşıyorum. Burada aşılamayla kupeleme yapıyorlar şu anda. Kuzulara kupe aşı, koyunlara aşı. Devletim sağ olsun. Geliyor, ilgileniyorlar yani.
Çiftçimiz üretime devam ediyor. Bu sıkıntılı günlerde, koronayla uğraştığımız şu dönemde çiftçimiz, köylümüz arazide hayvancılık faaliyetleri, tarımsal üretim devam ediyor. Hiçbir endişeye mehal yok. Tarım ordusu olarak bizler çiftçimizin yanındayız. Bugün 1 Mayıs. Bildiğiniz üzere bugün korona tedbirlerinden dolayı sokağa çıkma yasağı var. Ama çiftçimiz üretmeye devam ediyor. Köylümüz üretmeye devam ediyor. Hayvansal üretim, bitkisel üretim aksamadan üretime devam ediliyor.
15 senedir bu işle uğraşıyoruz. Virüsten dolayı sokağa çıkma yasağı var. Biz çıkıyoruz. Vatandaşımız mağdur olmasın diye, üretim yapalım diye. Kısıtlamaya rağmen biz üretime devam ediyoruz. Vatandaşlarımız rahat olsunlar. Her zaman üreteceğiz.
17 yıldır bu işi yapmaktayız aynı işletmede. Şu an 580 civarında hayvanımız var toplamda. 6 ton civarında günlük süt üretimi yapıyoruz. Sektörümüz malum hayvancılık. İnsan yaşamında temel ana gıda besin maddesi olan süt ve et üretiminde ilk aşamadayız. Bu konuda mecburen biz görevimize devam ediyoruz. Etmek zorundayız.